Onun şiiri dişil bir itirazın, öyle kendiliğinden başıboş, yönsüz ve ufuksuz bir itirazın değil, kuran ve kurtaran, yenileyen ve yollar bulan bir itirazın şiiridir. O, dünyayı var eden bir söze inanırdı. O sözün peşine düştü, o sözün şiirini yazdı. Kayayı çatlatan, tohumu yeşerten, harf harf bir mermeri işler gibi, bir yontu gibi ağrıyan yerinden bulunan ve bilinen şiir. Sokağın, meydanların yaratan bir sancının şiiri. Aşkı korudu, bir sevginin şiirini söyledi. Güzel günlere inanmak burada ya da Angola'da, Filistin'de ya da Beyrut'ta. Evliyim, iki çocukluyum, ozanım. Düzeltirim. Çocuklarımdır bütün çocukları dünyanın. Evet kaygılıyım çocuklarım için. Korkmasınlar isterim çalınışından kapının. Saygılıyım kurallara, bu yüzden kurallar saygılı olsun isterim insana. Evet ozanım, çocuklarımdır bütün çocukları dünyanın. İnsanın insandan korkmasına karşıyım. İşte bunun içindir bütün yazıp altına imza attıklarım. bin dokuz yüz doksan sekiz yılı Bergama, köyleri dolaşıyoruz. Önümüzde Sennur abla, üç beş kişilik bir ekibiz. Bir köy evinin önünde durduk, bize ayran ikram edeceklermiş. O arada Sennur abla hemen çantasından not defterini çıkardı ve köylülere sordu. Burada kullanmış olduğunuz kelimeler neler? Diğer yerlerde kullanılmayan size özel kelimeler neler? Hemen onları not aldı. Onların anlamlarını sordu ve hemen onların da notunu tuttu. Biz dallarda meyvenin, o dillerde imgenin peşine düşmüştü. O konuştum dedi. Konuştum. Susmak anamın diliydi. Ana dili susmak olan kadınların coğrafyasında o söylemeyi seçti. Söylemek bir isyanı başlatır gibi.
Bir sözle kuruldu dünya. Hep o sözü aradım ve buldum. Emek.
Ama sormadan da edemedi. Birbirini açıklar mı sözcükler? Ve yine de söyledi. Çünkü söylemek dilini öğrenmişti. Sevmek beş duyunun altıncısı mı? Bir zamanlar gece yağmurlarının öptüğü gül yaprakları selamlardı beni. Yağmurlar ağrılar gibi dindi. Bir eksik şarkı esip duruyor bahçelerde şimdi. Ölüm kibirlidir, aşk acemi.
Güneşi hiç görmemiş çiçeklerin kokusu çağırır geceyi. Orada, uzak güneyde, bu kokuyla sarsılır karanlık. Sevgiliyi öven şarkılar ışıldar ufukta. Ya Leyl, ya Habibi, elbi elbi. Ne gecenin umrundadır, ne sevgilinin, yalnızların incinir yüreği. Ölüm kibirlidir, aşk acemi. Altın parçaları gibi sarkar da dallardan iğde, kokusu anımsamaz çiçeğini. Söyle hangisinden yanasın? Hangisi daha sevgili? Dudağında, dilinde dolaşan buruk tat mı? Baş döndüren koku mu? Söyle özlediğin hangisi? Aşk mı acemi yoksa? Ölüm mü kibirli? Bir zamanlar gece yağmurları öperdi gülleri. Yoksulduk, dünyayı sevdik diyen ozanlardandı o. Kalbini tertemiz koruyanlardan. Bir bilgeliği tutuyordu avuçlarında. Ekmek ve gül bilgeliği. Gül desem gocunur musun her gördüğüm çiçeğe? Her dikeni gül saysam. Böyle kıraçlar varmış, dinledim. Gül diye adlandırılmış her rengi. Ve gül kokarmış ortalık. Sonra sevdanın ulaşmadığı kuytularda kara sevda olmuş her tanışıklık. Ah, dilini anlamadığım kalabalık. Suçludur erken açan ve erken geçen çiçek, rüzgara sinen koku, yaban diye adlandırılır utangaçlık. Hırsızlık yasak ama yağma helal. Kirletilmiş düşler, parçalanmış yürek, gülün morardığında menekşe sayıldığı, gülün tanınmadığı gerçek. Ah, sesime sağır yalnızlık. Güzle ballanacak dikenleri tanı, dil buran meyvelerden sakın. Avludur terle, kanla sulanmayan ürün. El değmemiş bahçe, görülmemiş düş hayretmez. Ey adım uydurduğum koşu, yorulmaz aşk, yetinmez aşkınlık. Başka anlatacak ne var ki dedi. Daha güzel bir dünya istiyorum.